Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda şahane kullanışlı bir tekniği beraberce göreceğiz. Son sırası trabzanlı birleşmelerde genelde tığımızı ilmekten çıkartarak örmeye devam ediyoruz. Burada ise tığımızı ilmekten çıkartmadan daha seri nasıl örebiliriz'i beraberce görmüş olacağız. Bunun için ben hali hazırda devam eden projemin üstünden sizlere göstermek istiyorum. Ve bu projeyi Instagram'da görüyor olacaksınız şu anda. Orada bitmiş hali nasıl durduğunu görebilir. Beğenirseniz siz de kendi projelerinizde bu tekniği uygulayabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi ilk olarak tabii ki 4 tane, daha doğrusu uzun bir projede, yani 2 tane birleştirmesini şöyle ufak bir detayını Reels videosu olarak Instagram'da göstermiştim. Ancak burada tabii ki sizlere şimdi çok daha detaylı halini göstermek istiyorum. İlk olarak 2 tane motifi birleştirmeye devam edelim. Daha sonra uzun bir projede nasıl bu tekniği uygulayıp tamamlıyoruz onu görelim istiyorum. Mavi ipim Alize Cotton Gold, gri ipim Yarnart Jeans'tir. Burada gördüğünüz üzere 80 numarasını kullanıyorum. Buradaki Alize Cotton Gold'un da 374 olması gerekiyor. Daha detaylı bilgiyi fotoğrafın altına mutlaka bırakmış olurum Instagram sayfamda. İlk olarak bu tekniğe başlarken bu iplerle de her zamanki gibi beni takip eden dostların da bildiği üzere 3 milim tığ kullanıyorum. Burada ipe ve elinize göre tığınızı belirleyebilirsiniz. İlk olarak ilmeğimi çıkartacağım ve motifimin bir köşesinden batarak başlayacağım. Şimdi şunları şöyle ittireyim. Şu köşesine battım ve şöyle önce bir taneyi çıkarttım. Sonra şunu öne doğru alıp ikinciyi de ördükten sonra şöyle kadrajı biraz daha ayarlayayım, daha net gözüksün. Şuradaki ipimi tığımın üstüne alıyorum ve bir kere beraberce örüyorum ikili trabzanımı. Şimdi burada her bir trabzanın tepesine bir adet ikili trabzan öreceğim. Burada tekniğimize dair herhangi bir şey yok. İki köşeyi bu şekilde trabzanların üstüne trabzan olarak devam edeceğim. Buradaki motifimizin herhangi bir önemi yok. Buradaki motif Afrika menekşesi ya da herhangi başka bir motif de olabilirdi. Biz burada sadece şimdi birleşme ile ilgilenelim. Motifle ilgili yapım aşamasını, detayları, hırka yapımının videosunu çekerken de sizlerle paylaşmış olurum. İki köşesini trabzanla dönelim, gelelim. Şu köşede de hemen göstermek isterim ki size şuradan bakın. Köşede de iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan. Yani ne yapmış olacağım şimdi ben? Böyle iki köşeyi örüp geleceğim. Burası ve burası. Motifin iki kenarını ördüm. Tam söz ettiğim gibi köşelerde iki tane ikili trabzan, arada iki zincir. Her bir ikili trabzanın tepesinde bir ikili trabzan. Bu köşede de iki tane ikili trabzanımı ördüm. Bir zincir çektim. Şimdi yeni motifimi alıyorum. Her iki motifin de ön yüzü bana bakarken yeni motifimin içine bir adet ikili trabzan örüyorum. Daha sonra her iki motifi sırt sırta verecek şekilde döndürüyorum ve buraya ikinci ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonrasında ise hemen tam karşısına denk gelen köşedeki ikinci ikili trabzanın içinden batıyorum. Tığımın üstüne ip alıyorum. Şimdi bir daha göstereyim. Burası çünkü önemli. Burayı ördüm. Bakın burayı ördüm. Sonra şuradaki bu değil bunun ikincinin, yani bunun karşısına denk gelenin içinden, ilmeğin içinden batıyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Ve burada üçüncü trabzanımın üstüne bir ikili trabzan örüyorum. Sonra hemen yine yandakinin içinden batıyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Burada sıradaki trabzanın üstüne batıyorum ve her birini bir yanına batıp hiç tığımı ilmekten çıkarmadan karşılıklı bu şekilde birleştirmeye devam ediyorum. Şöyle göstereyim size de. Her birini kendi karşısındakine denk gelecek şekilde bakın böyle birleştirmeye devam edeceğiz. Hiçbir şekilde de tığımızdan da ilmekten almıyoruz. Bakın arkasından yine battım. Şöyle detaylı göstermeye çalışıyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Sıradaki trabzanın üstüne batıp arasından geçirdim. Hemen yandakinin içinden geçtim.
Yeteri kadar anlaşılsın diye çok yavaş örmeye çalışıyorum. Seri ördüğünüzde çok daha akıcı ve pratik olduğunu göreceksiniz zaten. Bakın yine geldim. Hop, hepsinin içinden geçirdim. Hemen yana batırdım, geldim. Hemen yine yandakine battım. İyice anlaşılsın diye beraberce örmeye devam ediyorum sizlerle. Hemen yanda. Bir saniye. <laughs> Tığımdan ilmeğimi kaçırdım. Kullandığınızda ne kadar pratik olduğunu göreceksiniz. Çıkan görüntü belki, yani ortaya çıkan görüntü hoşunuza gider mi bilmiyorum ama bence gayet güzel. Özellikle Afrika menekşesi motiflerinde de çok güzel duruyor. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi köşeye kadar da geleyim. Motifimin iki kenarını ikili trabzanlarla ördüm. Köşede de ikili trabzan artı iki zincir artı ikili trabzan. Buraya da geldim. Bu köşenin de ikili trabzanlarından iki tane ördüm. Köşede olduğum için yine bir zincirimi çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Her iki motifin de ön yüzü bana bakarken yeni motifin içine bir adet ikili trabzan örüyorum. Daha sonra her iki motifi arka yüzleri bakacak şekilde döndürüyorum. Ve burada şu iki motifi, ay pardon, iki trabzanı karşılıklı arkasından, şimdi tekrar göstereyim. Şurada bunun ilkinin arkasından batıyorum. Şöyle arasından geçirdikten sonra bu iki tane trabzanı karşılıklı tutturmuş oldum. Sonrasında ise hemen yandaki trabzanın içine batıyorum arkadan. Yani şu yapacağım ikilinin karşısındaki şunun içinden batıyorum. İpi tığımın üstüne alıyorum. Trabzanımı bu şekilde örüyorum. Bakın. Şimdi bir kere daha birlikte yapalım. Bunu ilk burayı ördükten sonra hemen, yani burada yeni motifin içindeki ikili trabzanımı ördükten sonra karşısındaki trabzanın hemen şöyle arkasından batıp ilmeği arasına alıyorum. Arkada kalmak istediğim için. Sonra diğer trabzanın içine batacağım. Bakın şuradaki ikincinin içine battım.
İlmeği tığımın üstüne aldım. İkili trabzanımı örüyorum bu şekilde. Bir kere çıktım, sonra buradaki ilmeklerin hepsini bir topluyorum. Sonra hemen yandakinin içine yine battım. Buradaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan. Önce bu ikisi, sonra tığımdaki şu 4 tane ilmek gibi olmuş oluyor. 1, bakın 1, 2, 3, 4. Hepsini bir çekiyorum. Şimdi tekrardan buraya geliyorum. Bunun içine batıyorum. Bununla bu sayı olarak 3 yapıyor. Bunu da aldım mı 4 oluyor ya. Buradaki trabzanın tepesine battım. Önce ikisini çıkıyorum. Sonra bu dördünü bir çıkıyorum. Hemen kaydırıyorum yan tarafa. Yavaş yavaş yapıyorum ki umarım anlaşılıyordur. Daha net belli oluyordur diye. Bakın çıktım. Yandakine battım. Tığımın üstüne aldım. Geldim. Hepsini bir çıktım. Hop, yandakine battım. Bir ve hepsini bir. Yandakine battım arkadan. Geldim. Ve hepsini bir. Yandakine battım. Hepsini bir. Bunu yavaş yavaş yapıyorum ki umarım daha iyi anlaşılıyordur. Hızlı yaptığınızda zaten o kadar seri akıyor ki bakın biraz daha hızlı yapmaya çalışayım mesela. Tığdan çıkarmadığınız için o kadar keyifli ki birleştirmesi. Beni çok zorluyor açıkçası son sırası trabzanlarda ip tığı ya da diğer birleştirme tekniğinde de ilmekten çıkardığım an acayip vakit kaybıymış gibi geliyor sanki benim için. Şimdi biraz daha yavaşlayalım. Hop, battım, aldım. Önce ikisi, sonra 4. Hemen yandan battım, tığımın üstüne aldım. Şimdi bu kenarın sonuna kadar, köşeye kadar geleyim. Köşeyi de birlikte görelim. Tam köşeye gelmişken onu da beraberce yapalım istedim. Yine yan taraftan battım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Köşenin ilk ikili trabzanını örüyorum. Hemen yan tarafa battım. Tığımın üstüne ipimi aldım. İkinci ikili trabzanını örüyorum. Şimdi burada hemen yan tarafa yine köşenin içine batıp şöyle arasından geçirip bir zincirimi çekiyorum ve buraya gelip Köşenin diğer ikili trabzanını yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bu kısmını kullanarak istediğiniz uzunluğa kadar ilk olarak birleştirebilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum size. Bunu dilediğiniz uzunluğa kadar, mesela yapacağınız parçanın, ürünün, kazak olur, hırka olur, battaniye olur, ona göre uzatıyorsunuz. Bunun için ne yapacağız? Şimdi böyle geleceğim bu kenarı, sonra bu kenarı öreceğim, sonra sıradaki motifi alacağım. Farz-ı misal hemen elimdeki diğer parçada göstereyim. Şimdi birini birleştirdim üstüne. Aynen geldim. 2'yi ördüm, 3'ü koydum. Şimdi 3'ü ördüm, 4'ü koydum. Şöyle biraz daha küçüleyim. Büyüyeyim pardon. Koydum. Gördüğünüz gibi geldim. Ve benim hırkamın arkası dörtlü olacağı için ilk sırası 4 taneyi örmüş oldum. İstediğim artık genişlikte ya da uzunlukta bu parça. Ne yapacağım artık? Daha yana doğru motif eklemeyeceğim için, aşağı doğru artık büyüyeceğim için ilk olarak buraya geldim. Sonuncu motifi de ekledim. Geldim yine bu kenarı, bu kenarı ördüm. Artık aşağı doğru döneceğim. Çünkü birleşme kısmım burası, tamam diyorum. Bunun için ne yapacağım? Şuraya kadar yine her bir trabzanın üstüne trabzan öreceğim. Sözünü ettiğim yere kadar geldim. Şimdi buradayken bu köşenin içine ikili grubumu ördüm ikili trabzanla. Burada öncesi örülmüştü zaten. Hemen iki tane zincir çekiyorum. Şu ikisinin ortak kavuştuğu noktaya tam olarak şuraya batacağım. Ve arasından kaydırarak geçirip iki zincir daha çekiyorum. Sonra buradaki boşluğun içine iki tane ikili trabzanımı örüyorum ve yine her trabzanın tepesine bir ikili trabzan mantığına aşağıya kadar geleceğim. Sonra 3 ve 4. motifi nasıl eklediğimizi göreceğiz. Şimdi bir kenarını böyle boydan boya birleştirmiş oldum. Şimdi burası biliyorsunuz hep bir tane açık kalıyor. En son birleştiğimizde dönüp kapatıyoruz. Bunu zaten ip koparmadan birleştirme tekniğini kullanan arkadaşlarım biliyor. Şimdi buraya bunu iki motif varsayarsak 3 ve 4'ü nasıl yaptığımızı göreceğiz. Hemen bu başlangıç aynı olsa da birlikte örelim istedim. Şimdi bu köşedeyim, bir zincir çekiyorum. Her iki motifin de yüzü bana bakarken ilk trabzanı yaptıktan sonra şimdi burayı birlikte görelim istediğim için. Şimdi ne yapıyordum? İlk karşısındaki trabzanın içinden ilmeğimi geçirdikten sonra biliyorsunuz burada geçiriyorum. İlk ilmeğin içinden arka tarafa alabilmek için ve Arkadaki ikinci trabzanın içinden batıyorum. Bu sırada şimdi tekrar göstereyim. Buradaki trabzanın içinden batıyorum. Bu sırada tığımın üstüne ipimi alıp buraya ikinci ikili trabzanımı örüyorum ve hemen yana batıyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Burayı görmüştük ama bir kez daha beraber yapalım istedim diye tam yeri geldi. Biraz örelim. Hemen yana. İşte bu şekilde ortadaki birleşme noktasına kadar devam edeceğim. Yeni motifi, yani 4 tane düşündüğümüzde üçüncüyü söz ettiğim yere kadar birleştirdim. Şimdi buraya köşeye geldiğimde de birlikte yapalım istedim. Ne yapıyorduk burada? Hemen yan taraftan battım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Tekrardan yan taraftan battım. Ve şimdi burada artık ilk olarak şu yandan batıp kaydırarak ipimi geçiriyorum. Sonrasında bir kere kilitledikten sonra şu aşamadayız. Göstereyim size. Tam olarak şu aşamadayız. Bir kere kilitledikten sonra hemen şurada görmüş olduğunuz köşenin de içinden batıp yine kaydırma yöntemiyle ipimi geçiriyorum ve 1, 2 zinciri çekip buraya 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum köşedeki. Şöyle göstereyim. Yaprak gibi düşünecek olursanız 3 tanesini yaptım. Motifimizi ekledikten sonra buraya aynen ikili trabzanların üstüne ikili trabzan ördüm. Köşede 2 tane ikili trabzanımı örüp bir zincirimi çektim. Şimdi artık yeni motifimi de alıyorum. Her ikisinin de yüzü bana bakıyor ve içine bir ikili trabzan örüp arka arkaya veriyorum ve ne yapıyordum? Hemen ilmeğimi arkaya kaydırıp hemen yanındakinin içinden batıyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Köşedeki ikinci ikiliyi örüp yana doğru artık bildiğimiz tekniğimizi uygulamaya devam ediyorum ki dördünün de kesiştiği köşe noktasına kadar. Şimdi dördünün kesiştiği noktaya geldim tam olarak ve buradaki köşedeki iki tane trabzanımı öreceğim. Birleşerek burayı biliyoruz zaten.
Bunu birleştirdikten sonra bu tam olarak buradayım. Bir kere kilitleyip şuradaki üçünün kesiştiği ortak noktaya batıyorum. Arasından geçiriyorum ve tığımın üstüne ipimi alıp bir zincir çekiyorum. Buraya gelip ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi bu ikili trabzanı ördükten sonra birleşecek kenar bu ikisi olduğu için bunu hemen arkaya bu motifteki karşısına denk gelen boşluktaki ilk trabzanın arasından ipi kaydırarak arkaya alıyorum ve hemen bildiğimiz tekniğe devam. Arkadan battım, tığımın üstüne ipimi aldım, köşeye ikinci trabzanımı ördüm. Şimdi artık burayı karşılıklı iki kenarı birleştiriyorum. Bundan sonrasını aslında biliyoruz. Önemli olan şu ortadaki noktayı kavrayıp görmekti. Biraz ilerleyip size çıkan görüntüyü şimdi göstereceğim ve videomuzun da sonuna gelmiş olacağız. Pardon, arada kalmış. <laughs> Şöyle bir ortaya görüntümüz çıkıyor. 4 tane, yani aslında 2 taneyi, üçüncüyü ve dördüncüyü de gösterdikten sonra bunu dilediğiniz gibi işte böyle uzuna kadar örebilirsiniz. Daha sonra tekrar buraya dönecek. Atıyorum buraya 2 taneyi de bitirip böyle bir parça ihtiyacımız var. Geldik üstüne 2 taneyi daha birleştirdik. Diyelim ki sonrasında hop geliyoruz, bu kenarı örüp buradan dönüp burada bitiriyoruz ve bu birleşme tekniğimizin bütün püf noktalarını görmüş olduk. Zaten bunu kullanabilmek için diğer sistemleri çok iyi biliyor olmak lazım. Tabii ki hani uzun süredir örgü örüyor, elinin alışık olması gereken bir teknik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Anlaşılır bir video olmuştur. Buraya kadar izleyen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Beğendinizse tabii ki bir kalbinizi, şöyle bir kalbinizi alırım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.